Saçı güçlendiren ve dökülmesini engelleyen kına tarifi. Derince bir tencereye bir kase dolusu soğan kabuğu, karanfil, çörek otu, zerdeçal ve zencefil tozu, çay, normal Türk kahvesi ve ceviz içine ekleyin. iki yemek kaşığı da bildiğimiz normal kınayı ekleyin. Şöyle bir karıştırın, ocağın altını açın. bir litre soğuk suyunu ekleyin. Kaynadıktan sonra yirmi beş dakika kadar kısık ateşte kaynatın. yirmi beş dakika kaynattıktan sonra gördüğünüz gibi bir kıvam almış olacak. Daha sonra bir süzgeç yardımı ile suyunu süzdürün. Bir beş dakika ılıs-, ılısın. Bu arada bir paket kuru mayayı bir tabağın içine alın. Biraz ılık su ekleyin. Mayayı ezin. Hazırladığımız mayayı kınanın içine ekleyin. Tekrar zencefil ve zerdeçal tozunu ekleyin. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyin. Hazırladığımız kına suyundan içine ekleyin ve özleşene kadar karıştırın. Karıştırma bittikten sonra üzerini kapatın. iki saat dinlendirin. Daha sonra saçınıza uygulayıp sekiz saat saçınızda bekletip yıkayın.